Evet, yeni bir seriye başlıyoruz. İnşallah sararsa güzel bir seri halinde böyle YouTube'a editleyip montajlayıp güzel güzel tatlı tatlı bölümler yükleriz herhalde diye düşünüyorum. İnşallah oyun sarar çünkü çok güzel duruyor tam benim kafadan. Ne yapıyorsun oğlum içeride büyücü?
Kanka dur hovarlayı satayım. Gecelik 20 gold.
Lan oğlum ne gecesi, dur dur gece mece girme o işlere şimdi.
Ne lan?
<laughs> Gece 20 gold diyor oğlum, hemen kendi mesleğini bulmuş orada ya. Yağmurlu bir gün.
Hmm.
Neredesiniz beyler? Evet, bir cüce bir büyücü, fıstık gibi bir hatun ve ben yakışıklı uzun saçlı elf savaşçıyla yolculuğumuza başladık.
Evet.
Koşma yok mu lan? Aa, CTRL şey yapıyor, savunma yapıyor.
Var kanka da.
Güzel. Shift'le koşuyoruz.
Ben de savunma yapmıyor lan. Seninki bozuk.
Allah Allah. Sen yapıyorsun işte oğlum, bak tutuyorsun şeyini.
Aa varmış.
Sopanı iki elle tutuyorsun.
Şey mi?
Tamam işte o defans yapıyor. Evet. Buradan ha görev seçeceğiz anladığım kadarıyla. Hadi bakalım. İnş oyun sarar. Aha bunlar ne lan? Orklar gelmiş. Vay amına. Dal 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 vur kafalarına vur. Oğlum bizim büyücü niye en önden tanklıyor? Oğlum bunların canı yok mu?
Oğlum karıyız diye tanklamayacak mıyız?
Oo, sağ klik sert vuruş. Hayda güzel. Güzel. Skill mikil.
Kanka bunu şimdi mi söylüyorsun? 100 kere vurdum.
Oğlum ben de şimdi keşfettim. Sanki ben oyunun prosuyum. <laughs> Ya oğlum sen büyü atamıyor musun? Niye asayla vuruyorsun uzaktan? Büyü atma. Ne bileyim oğlum, büyücüsün sen. Sopayla yaşlı amcalar gibi dövmen gerekmiyor. Ha? Tamam sen bunları yapacaksın baba. Bize bunlarla... O...
Ben kapalı buldum.
Aha ne oluyor lan? Şerefsiz ok çekti. Benim okum yok mu? Aa ben de okum. Gel buraya gel. 147 vurdum. Ne yapıyorsun lan? 110 vurdum kafana.
Oğlum biri beni arkanı düklüyor.
Oğlum biz... Kim geldi lan?
Aman.
Geldim lan geldim.
Ya abi bizim cüce işsiz ya.
Cüce tanklasan önde arbalet marbalet çekiyorsun. Büyücü büyü at uzaktan.
Harbiden ya. Tamam.
Nerede elemanlar? Götünü oklarım senin.
Oha.
Gebertirim seni. Deşerim okla. Ne oldu lan? Bir yerden gürültü geliyor. Orklar gelmiş oğlum.
Bir şey daha öğrendim.
HS atarım kafana. Ben bir elfim.
Yere düşenleri sağ tık yapınca direkt tek yiyor.
Tamam. Ben geçen test. Oğlum kafasını delik deşik ettim.
Oğlum lan bir sürü loot buldum.
Ölmüyor lan. Ha? Senin ben.
Abi şunlara bak.
Oy kelle aldım. Temiz.
Oğlum niye benim bu kadar çabuk bitiyor? Ben sahte miyim?
<laughs> Fake bir işim balı.
Aha level olma. Tam vaktinde oldu.
Aa cam bastın bize galiba. Tamam 2 level oldum.
Skill pointlerini ver bu arada.
Tab'a basıyoruz. Ha, strength, dexterity. Oğlum okçu mu olsam lan ne kasayım?
Ne bu?
Tamam ben okçuluk biraz kasıyorum ya. Okum çok az vuruyor. Biraz daha fazla vursun. Ben elf değil miyim abi? Ben elf olayım. Keep change. Ha buradan da bir şeyler açıyoruz.
Sen insansın bu. Sen insansın bu arada.
Öyle miyim? Kulaklarıma hiç bakmadım. Skill point. Okçuluk skill'i arttırabiliriz. Head point.
Bizim ev
Neyse ilerleyelim hafif. Çözeriz ya yolda. Ne taraftan gideceğiz? Aa ayakkabı. Nasıl giyeceğim bu ayakkabıyı?
taba bas.
Ha, ulan şimdi aydınlandım. Bir dakika lan bu 36 49. Ha bu fiyatmış. 12 zırh veriyor, 9 zırh veriyor. Bunu giyeyim abi. Nereden gideceğiz cücecim?
Ya şurada da sandık var bak. Aldım sandığı.
Dur geliyorum. Yok almadım. Buraya gideceğiz.
Ben yanlışlıkla karıyı koydum.
Aha sandık.
Bu arada bende efsanevi baltalar falan var. 128 hasar. Gelin alın şunu benden.
Baltayı cüceye ver.
Evet evet. Kılıç da var kanka, sen de gel.
At yere.
Dur lan burada item düşürmüşsünüz onu.
Kılıç alırım. Bilekliğimi taktım. Nerede kılıç abi?
Şimdi atıyorum.
Beleş beleş kılıç istiyorum.
Gel şimdi şu balta atabiliyoruz mu yere? Give ne demekti?
Ver.
Give vermek.
Selamun aleyküm. Ananı satayım, ne oluyor? Korktum lan yemin ederim. Ne yapıyorsun lan? Oh, ne yapıyorsun oğlum? Lan büyücümüz nerede? Büyücümüz 20 dolara iş buldu galiba arkada bir yerde.
Gecelik 20 gold. Oğlum beni bırakıp gitmişsiniz lan. Yerde yüzük buldum bu arada.
Oğlum yoksun. Ananı satayım. Aa, şey geldi lan, goblin.
We must find a way out of these pits.
Aha, goblinler geliyor. Goblin keseriz abi. Minyonlar harekete geçti.
Ya bunlar ya.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar ben bir kız olarak aşağıda tutuyorum.
Yok ettim. Aha, okçu var. Lan okçu. Ne yapıyorsun oğlum? Uf. Sıçarım goblininize, okunuza. Bir Yüzüklerin Efendisi şeyine göre biraz fazla vahşi değil mi? Oğlum ok atıyor lan.
O zaman buz atsana sen.
Oğlum fena ok atıyorlar ha.
Yarı canım gitti. Aman.
Tamam, iş yaptım burada. Aa, okçu. Ya buraya. At bakayım bir tane ok at. Oku karşılayabiliyor muyum merak ettim. Aa, karşılayamıyorum. Ulan senin okunu ben nasıl karşılayamıyorum lan? Ha?
Allah'ım ya, beyin zekam.
Geber. Fire Arrow atabiliyorum şu anda ama 1'e basınca diyor ama skill'im 1'de değil benim.
Ok, eline ok al.
Ha, ulan eline ok harbiden doğru ha. Lan ne salak adam. Ben salak elfim. Ben elf miyim lan bu arada? Kulaklarıma bakayım.
İnsansın.
Kanka sen insansın, bunu kabul et.
Hayır, ben elfim.
Hayır,
Nasıl yapsın?
Oğlum ben karakterimi elf yaptım lan, okçuluk kasıyorum.
elf benim.
Kulağına bak kardeş, şu büyücünün kulağına bak, bir de senin kulağına bak.
Bir benim götüme bak, bir senin götüne bak.
Hayır, ben elfim.
Bak şurada sandık var, bak şurada bak.
<laughs> Benim götüm, oğlum elf olduğumu götümden mi anlıyorsun?
Şurada.
Oğlum burada bir sürü item varmış. Buradan aşağı düşsem canım gider mi?
Aşağı düşemiyorsun kanka, oyun o kadar iyi değil. Ananı sikim aşağı düştüm.
<laughs> Dedikten 5 saniye sonra. Az durun da bir skill açayım. Strength'e verdim ya, uğraşamam. Yes. Aha.
Adam ya geldi.
Yeah. Adam ya, geldi adam.
Büyük anneme benziyor piç.
<laughs>
Lan bu konuşuyor.
Without your timely arrival, my death would have been slow.
Harbi lan.
But certain.
Who are you? Who are you de.
No need to thank us. We're always happy to kill goblins. But who are you?
Lord of Eagles. Who is it I have to thank for my rescue?
Vay anasını satayım. Kartalların lorduymuş.
I am foreign, a dwarf.
Tamam boş yapma desene şuna ya. Lan ne yaptı bu?
Adam elf bu elf.
Sopayı görüyorsun değil mi?
Nasıl köylü olan sensin bu karı elf.
Harbiden.
Oğlum elf köylüsü yok mu? Elfler niye illa üstün?
Elfler köylü mü oluyor ya?
Olur abi, niye olmasın?
Elflerde köylüm var abi.
Şunları kır bakayım ne çıkacak.
Elf dediğin sen ne biliyor musun?
Elinde bir tane sopayla geziyor, sandıktan loot arıyor. Bana nasıl köylü olmadığını iddia edebilirsin?
Kardeşim kutsal ırk. Kutsal ırk.
Aa buradan bir şeyler satın alabiliyoruz, bir dakika. Lan bu kapşon mapşon takmış oğlum, kapanmış bu.
Dur kanka dur. Tabi lan.
Yani Müslüman elf mi oluyor?
Müslüman oldu artık. <laughs> Sen de hiçbir şey beğenmiyor ya. Tam cüce ya. Tam cüce sürekli şikayet ediyor. Yürü ya. Yürü git ya.
Allah'ın işini.
Kıçını oklayacağım şimdi. Bir tane saplayacağım.
Allah. Ben hazırım kızlar. Hadi.
Hadi go.
Bu ne lan?
Ne yapıyoruz? Ha tamam, o seçiyormuş.
En çok ben öldürmüşüm ya. Allah'ın işsizleri. Büyücüyüm bir de.
Sen uzaktan ne atabiliyorsun şimdi? Fireball falan atabiliyor musun?
Sıkı.
Götünüzden cam basabiliyorum yani.
Adamsın, cana ihtiyacım var.
Now to find and destroy the war machine.
Hadi bakalım Battlement.
Hocam lootlar var, lootlar. Lootları almadan gidiyorlar ya.
Oğlum fight başladı, ne loot'u? Orklar geldi. Cüce şu goblinleri temizle de şu arkadaki okçuları vuralım.
Böyle temizliyoruz.
Uf, kelleyi aldım.
Lan savaş makinelerini atın.
Bu öldü mü lan?
Ulan ne oluyor? Puşta puşta. Aa büyücü niye ölmüyor lan? Kral ölmen lazım artık. Ben bir tane mana potu içeyim de. Musibet iksiri içtim anasını satayım. Hem canım hem manam doluyor. Ama onun level'ım yetmez herhalde onlara. Uçarım. Buraya bir kalkan iyi gider bu arada. Az önceki kalkandan. Çünkü çok uzaktan.
Al hadi al.
Aa, kuş çağırabiliyorum galiba. Kuş çağırdım. Of! Lan çok iyi ya. Epic. Tamam, potlarımızı içtik. Buradan gideceğiz herhalde. Var mı? Hadi lan hadi.
Dur lan canımı fulluyorum.
Kafana bir tane şimdi mana lock atacağım.
Ne diyorsun lan?
Okum bitti senin yüzünden.
Benim kılıcım daha iyi bak.
Oğlum sen niye kılıçlısın?
<laughs>
Sen cücesin. Ver o kılıcı bana.
Yo.
Ben de sana balta vereyim.
Olmaz.
Ya bu nasıl sohbet amına koyayım?
Foto var.
Gene geldi bu tipini. Oğlum.
Yürü ya konuş. <laughs> Konuşmak istemiyorum.
Wall is clear. Well done.
Yürü.
Could it be Elrond?
Enter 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 enter.
They move with stealth, and I will
Boş yapma. Geç.
Oğlum ben Suriyeli gibi giymişim.
shadow you.
Ananı
<laughs> Kendini yeni mi gördün oğlum?
Bu ne? Oo kardeşim market aç.
Ah güzel güzel bak bu benim de ihtiyacım vardı evet.
Bak hocam.
Şimdi bana bir kılıç lazım babalar. Ama hiçbirine level'ım yetmiyor ki. Uf kılıç falan var. Dur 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 şu an gelemem. Çok fena bir şey buldum. Şimdi şu kılıç neymiş? 36'ya 56. Gürz var lan burada, kalkan var.
Kalkan da al kalkan. Lazım olacak.
Kalkanı ben kullanamıyorum ama galiba.
Kullanabiliyorsun. Sağ eline takıyorsun kalkanı.
Oğlum niye şu an item satın alamıyorum?
We must find a way past this gate.
Ya ben gittim.
Oğlum nereye gittiniz? İtem satın alamıyorum.
Nasıl gitti? Ne?
Lan oğlum.
Ağlama lan, geliyor.
Gel. İtem alamıyorum şu an.
<laughs>
Öyle mi oluyor gidince?
Demek ki oluyormuş. Al bakayım şimdi.
Hah dur şimdi. Bir omuzluk aldım. Dur kılıç alacağım.
Saldırıyoruz.
Tamam gebertin, ben item alıyorum şu an, uğraşamam. Bunu aldım. Bir de kalkan aldım. Bir de don aldım. Tam param bitti zaten. Tamam havalıyım. Selamun aleyküm. Lan bu ne? Küçücük. Bıçakla geleceğim oğlum.
<laughs>
Oğlum küçücük lan bu. Beyler bir şey diyeceğim. Kılıç kullanırken kalkan kullanamıyormuşum. Kalkana boşu boşuna para verdim. Geldim neyse.
Çift ele kılıç alırsın o da olur.
Çift elli değil ki bu, tek elli. Ha ama vururken çift vuruyor. Anladım. Tek el kılıç bulmam lazım benim. Nereden ok atıyorlar lan? Vay puşlar.
Nereden?
Gel buraya senin kafaya. Çık. Çık kafana atlarım.
Oğlum nereden atıyorlar harbiden? Çok mu uzak?
Yukarıdan şeyin arkasındalar. Aynen bayağı uzaklar.
Ben hazırım hadi.
Loot'unu bilmeyen karakter yenilmeye mahkumdur.
Beyler.
Eğer o ok bize girerse götümüzden kan çıkar.
Tek elli kılıç bulursanız süper olur. Kalkanım var, kullanamıyorum. Bunları oklayacaksın abi uzaktan. Delik deşik edeceksin. Of of ne oluyor?
Oha! Götüme bir şey girdi, yarı canım gitti.
Kankam cam bas buraya.
Olsa dükkanı senin.
Of kestik bunu, tamam güzel. Yeni kılıcımla tamam benim canım var, sen kendine bas. Kankam can basabilir misin?
Beni korusanıza.
Can dur.
O zaman bunları öldürmem lazım benim. Beni koru.
Kankam geldim hemen. Biz arkadakilerini temizliyoruz sana bulaşmasınlar diye.
Buna kalkan aç, buna kalkan aç. Okuyayım.
Şu sen şeye git, Arda'nın yanına git. Ben bunları alırım.
Oğlum Arda nerede?
Tepeyi terk eden okçular tam liste. Güzel. 6 tane okum kaldı lan, benim ok bulmam lazım acil. Ha 6 tane buldum.
Kanka satın alacaksın oku. Vay mı?
Hadi go. Ben ya şu kalkan aldık da o kadar para verdik anasını satayım, kullanamıyoruz. Çok canım sıkıldı.
Gelin şu boss keselim de dur kapatalım.
Neyi lan, neyi kapatıyoruz dur.
Oynuyor.
Ne boss'u? Gel.
Ha evet, burada çok büyük boss var. Götü kollayın abi.
Vallahi kuş çağıramıyoruz mu buraya?
Boss değil kardeşim, troll.
Çağıramıyoruz.
Arkana bak arkana.
Ananı avradına sıçayım geldi. Okla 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 kafasını okla. Oğlum buna ok işlemez. Ananı satayım ne yapıyor?
Sersemliyor sersemliyor.
Ne oldu lan? Öldü mü?
Aynen kanka öldü.
Of iyi vuruyorum. Kankam can şeyi falan basabilirsin. Adamsın. Oğlum bu hiçbir şey yapamıyoruz ki bize. Son oklarımı da sana şu lazerli bir ok atayım.
Oha can yenilemem hızlı.
Uf fena vuruyor. Kral öyle vurma, öyle vurma.
Sağ yapın, sağ tık sağ tık sağ tık.
Aa, yapıyorum.
Tamam öldü.
Ah geber. Puşt.
Aldım bütün itemleri. Hepsini aldım.
Ah çok iyi. Aha. Uy. Beyni yarıldı. Grafikler biraz daha iyi olsa olurmuş. Aha. Kim bunlar lan?
Aa, benim karılar geliyor.
Erkek oğlum bunlar.
Elf oğlum bunları görmüyor musun?
Lan ne oluyor? Kral.
Besting a troll in combat.
Elrohir.
That is no small feat, friends.
Elfler geldi. Bir el daha oynayalım ya. Bir bölüm daha, daha saat 9 olmadı. Follow us.
Hoşlanmış.
Bilmiyorum gerisini söylemedi. Geldim.
Enerji bitti beyler. Allah'a emanet.
Geldim geldim geldim.
Yukarıda şey okçu var yukarıda, okçuyu vurun.
Çıktım çıktım çıktım.
Arbaletli.
Lan burada ork sürüsü var. Ya buraya. Aa bizim çocuklar kesiyor. Tamam.
Oo benim manitalar iyi iş yapıyor.
Oğlum abi bunlar bizden iyi lan. Of adamlar elf kralı. Oğlum niye işini bitirmeden gittin? Oha bu ne lan şişko? Aa. Aa. Oğlum bizimkiler harbi bizden iyi ha. Kral oyunu onlar oynasın biz şey yapalım, onlara yardımcı olalım. Biz yardımcı karakter olalım.
Bana gel.
Evet 1 vs 4 atar ama.
Yani bir gobline de 10 kişi girmez mi?
Kuş kankim geldi yardıma. Aha baskı çıktı. Ne yapıyorsun lan sen? Ha? Aha. Öldü mü la bu? Bu nasıl ölüş oğlum? Adam onuruyla öldü anasını satayım. Ölüşe baksana. Böyle ölüyor adam. Direkt ayakları üzerinde. Reisler fazla ok var mı be? Kral. İki okum kalmış da fazla okum var mı be? Yok. Tamam.
Hadi hadi Allah versin.
Sal bakayım arbaleti bir salsana bir kullanayım merak ettim. Gelin lan buraya.
Evet Emir ölüyor haberi yok.
Yürü. Yürü.
Oha mı?
Of fena patlatıyor lan bu. Lan kuş ne yapıyorsun orada? Beyler sokmuyorum içeri hiç merak etmeyin. Wait be babam da mı arbalet kullanırdı be. Oğlum ne oluyor lan Emir sana?
Kanka bana giriyorlar.
Arka. <laughs> Geleyim mi döneyim mi arkaya?
Ah öldüm. Gittiler beni.
Yemin et.
Dönme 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 sen arbalet sık arbalet sık sen.
Oğlum arkadan gelmişler nasıl döneyim?
Tamam tamam.
Oğlum bizim kankiler nerede?
Bu çocukları satmışlar bizi.
Sattılar valla şerefsizler. Ordu geldi nasıl yoklar?
Gidiyoruz dedi ya.
Lan bu da öldü.
Geberttik.
Size bir yeteneğim var. Bu yeteneğimle zırh kazanırsınız.
Aa. Görünmez oldum galiba.
Kanka ne yapıyorsun?
Gördün mü beni?
Hı.
Oy ne oluyor ananı satayım. Lan bunlar patlıyor. Canlı bomba geldi. Teröristler geldi anasını satayım. Kaç. Oğlum bunlar fena.
IŞİD mi?
Bunu anlamadım bunlar ne. 3 okum var. Bak beyler buradan kaçmamız lazım. Bunlarla savaşamayız.
Just what I needed.
Ben savaşırım.
Emir gene çantanla mı uğraşıyorsun?
Evet.
Ay tek yedim direkt. Emir kaldır bizi. Emir ölüyoruz.
Emir kaldırmayı düşünüyor musun?
Emir öldük lan, yerdeyiz.
Lan siz de mi öldünüz?
İkimiz de yerdeyiz.
Allah'ın işsizleri.
Oğlum canlı bomba patlıyor dibimizde <laughs> sabahtan beri. Adam itemleriyle uğraşıyor ya. Kaldır bizi. Gelin ulan. Aha.
Ay gene mi ya? Abi o ne ya? Oo.
Oğlum elinde ne var lan? Aa büyücü.
Kalkan bastı.
Ok atamayacağız oraya. Arkadan dolanmamız lazım.
Aynen aynen.
Lan okçular. Kuş kardeş eğer şu an gelmeyeceksen bir daha hiç gelme reisim. Şu an biraz yardım. Biri ölüyor. Kaldırıyorum adamı. Beni koru.
Ah!
Ah. Lan ne oldu? Bak kuş gelemedi oraya. Neredesiniz lan kuşlar?
Arbalet bende bu arada. Beni kollayın.
On your guard! There are yet more of them!
Tamam.
Ha oha.
Oğlum fena geliyorlar ha. Ben yanındayım. Buraya biri çıkarsa atlarım da çıkamaz kimse buraya. Top.
Bombacılar geliyor. Bombacılar geri dön geri dön.
Bana hoş. Aha o değil.
Vur vur sen vur sen vur sen vur. Arbalete geç. Arbalete geç. Ben ok atıyordum dönüp. Lan bombacı gelmiş. Of canım çok az.
Bitti mi?
Oğlum fena geldiler lan. Bir de bu başları yani düşün. İleride kim bilir neler olacak.
Şey geliyor işte, Sauron geliyor. 3 kişi 5 kişi dalıyor Sauron.
Nereye Emir?
Oğlum yerde gold var, görmediniz mi?
Ben topladım konuları.
Bende gözüküyor hala.
En büyük yalancısı yerde gold varmış.
Lan ne alakası var?
Yolu bulamadım, yolu bulamadım demiyor.
Var bu arada, var.
Oğlum bunlar nereden geliyor? Aa bombacılar geliyor. Ananı avradına sıçarım. Uzaktan oklayın. Okum yok. Hayır okum varmış tamam. Lan bomba. Bomba ananı avradı. Can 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 var mı?
Var, atacağım dur.
Of tam geldim orada durayım.
I cannot take much more.
Vallahi direkt tek atıyor oğlum bu bombalar. Ananı satayım ölüyorum.
Görkem ikimiz de düştük bu arada.
Beyler ben nasıl tek başıma durayım? Görünmezlik basayım bakayım. Aha görünmezim. Tamam görünmez kaldırıyorum. Birinizi kaldırdım. Aa öldüm. Lan ikimiz de öldük ya. Canım full nasıl öldüm?
Oğlum ben nasıl öldüm? Ben kalktım.
Aha tamam. Arda öldü diye hepimiz öldük.
Ah.
Aç kapıyı artık.
Ulan neydi be?
Bir dakika, bu konuşan kim? Niye bizi izledin bir saat? Bir dakika bir dakika, skill'lere buff verin abi.
Bu ne lan? Bakayım bu neymiş lan, dur.
Oo beyler, ikinci skill'imi açtım, görmek ister misiniz?
Görmek isterim.
Yok.
Ben isterim. İşte.
Bak bak. İkinci skill atıyorum, hazır mısın? Gel yanıma.
Geldim, neredesin? At.
Alo ben loot abi alo.
Geliyorum dur.
Yer açtım.
Bu ne lan? Bu ne oğlum ya, ben de bir şey sandım.
Şş, alo.
Harbiden buraya. <laughs>
Neredesin? Hah gördüm. Loot mut yok oğlum. Lan yalancı şerefsiz kandırdı bizi.
Var yani neresi?
Aa var bu arada, evet. Oo oğlum güzel gol verdi lan.
Her karakterin özel bir yerleri buluyor. Ben duvarları yıkabiliyorum.
Sal çık. Kutu sal.
Tabii efendim. Aşağıdan kapıyı açtım abi, iyi.
Ben ne bulursam alıyorum ya, satarım bunları, para lazım. Ok satın alabiliyor muyduk ya şeyden, o marketten?
Evet alınıyor kanka.
Evet.
Nasıl alınıyor lan? Hadi go.
Benim Gandalf'ı büyüyor.
Go, şu lanet map'i bitirelim. Beyler burada fight çıkacak gibi hissediyorum. Kalkanım var oğlum artık ufacık. Gel bakayım şu kalkanla bir tanklayayım size. At.
Hocam.
Nereden geliyor?
Dalın lan bana, dalın, merak ediyorum. Dur dur vursun bir. Aa, kalkanım var bebeğim artık. Artık o devirler geçti. Artık öyle vurma devri yok. Yürü. Saplarım kılıcı. Hani oğlum bu mu ya? Üçer üçer geliyorlar.
Az sonra onar onar gelsin görürüm ben.
PC kasmasın diye az az geliyor.
Al işte onarlı geliyorlar ya.
Gelsin oğlum.
Bombalı geliyorlar.
Beyler bug'a girdim. Havada uçmayı öğrendim.
<laughs> Ya Allah'ım.
Yürü. Lan. Bunlar fazla vuruyor ha. Oğlum. Kalkanı olan bir elfe saldıramazsınız. Oğlum yok oluyor adam, vurduğum adam.
Abi bir adama 10 kere vuruyorum, geri ışınlanıyor, bir daha geri geliyor mu?
Arada internet bizi <laughs> bitiriyor. Ya gel buraya. Aha burada tuşlar. Lan nasıl zıplıyor öyle? Öyle zıplayış mı var? Hanımefendi hazretleri, acaba arbaleti bırakarak bir can kalkanı falan açmamız mümkün mü acaba?
Tabii efendim.
Bir hanımefendi. Teşekkür ederim. Büyümüş mü lan bunun alanı büyümüş gibi.
Galiba kazıklandım.
Of! Of! Dolandırıldım mı? Kanka canım bitti. Size hayırlı savaşmalar, iyi hayırlı işler. Ben gidiyorum buradan. Ben kaçar abi. Kolay gelsin. Oğlum çok vuruyor. Çok vuruyor. Kuş çağırın.
Aha bombalar geldi. İyi la, kendi adamlarını patlatıyor bomba. Lan sen hayırdır bana kılıç mı çekiyorsun? Sen hayırdır oğlum. Emirciğim bir can hiç fena olmazdı.
Al al al.
Biz mi söyleyelim illa bunu? Of.
Şimdi o diğer kapının arkasına elf çıkarsa var ya ne söverim.
Beyler kırmızı potunuz varsa isteyebilirim.
Allah'ın belaları niye aşağı inip yardım etmediniz?
Azıcık yere kırmızı pot atın lan, sıfır potum kaldı. Cimri nereye gidiyorsun Cimri? Cimri'ye bak, önden koşarak gitti. Bu cüceler hep mi böyle ya?
Oğlum çantadaki hazine sandıklarını açabiliyormuşuz lan. Yeni öğrendim.
Tamam sen pot at yere de ondan sonra öğrenirsin.
Al kanka 5 tane atıyorum.
Of ne oluyor? Lan goblinler. Ya buraya fakirler. Emir inşallah bu alev toplarını sen atıyorsundur. Eğer başkası atıyorsa bir tık korkacağım. Vuruyorsun. Emir kaldırsan adamı.
Düştüm düştüm. Alo. Sen
Oğlum ben de düşüyorum. Canım bir.
Oğlum ya oğlum önden yardırıyorsunuz. Tamam kaldır sen, koruyorum. Keselim. Şu an sıfır potum var yani. Canım azaldı an. Can bassana bize. Musibet iksirini bastım abi. Canımı yılımı doldurayım bana mı?
79 canım var. 55 şey.
hadi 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 hadi.
Aa level atlamıştık değil mi?
4.
Oo, karizma. Bu karizmayla sizi baş başa bırakıyorum. Umarım hoşunuza gidiyordur, sarmıştır sizi. Öpüyorum, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.